Ben Fatih, bu da Fatih'in kanalı. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta tek blok Skyblock 6. bölümü çekiyoruz. Yanımda Enes var.
Merhaba.
Burada niye boşluk var?
Bilmiyorum. Görüşürüz.
Enes.
O ben yaptım. Kaçmak için uyuyorum.
Uyuyor musun?
Bu. Evet, ebedi ebedi.
Her neyse, bugün çok büyük bir değişiklik var. Ben varım.
Çok değişikmiş ya. Her zamanki Fatih.
Yo, ne alaka?
Enseye şaplak.
Enes. Toprak sende mi?
Hayır. Ama bende kova var.
Göstersene.
Kovayla her şeyi yapabiliriz.
Bir gel bir. 2 saniye bir gel.
Kova. Ne oldu?
Şu oldu. Bak. Şimdi bu toprağı kırdım ya. Biz şimdi bunu ne koyacağız?
Ben kırmadım ki onu.
Kim kırdı lan? Toprak bulmalıyız şu an.
Toprak yok ama yosun var.
Yosun koy hadi koy.
<laughs> Neyse, Fatih, tarlayı bozacağım.
Ne? Hayır, bozma bozma bozma. Tarla kalacak. Enes koy suyu.
Öf. Fatih bir saniye.
Enes şu...
Sınırsız su kaynağı yapabiliriz.
Biliyorum ama şu an gerek yok zaten. Sadece sınırsız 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 suyu ne yapacağız?
Ay.
Birazcık aha yok, tahtaymış. Tahta, kazma, yine balta, yine kazma. Daha fazla balta lazım. Aha, zombi.
Ne oluyor?
Zombiler buraya sıkışıp ölüyor. Çok iyi. Bu sayede XP ve mob farmı yapabiliyoruz. Eğer siz de oynuyorsanız deneyin.
Deneyin. Çok kötü oluyor ama deneyin.
Sen yaptığım şeye kötü mü dedin? Ne vuruyorsun ya?
Ne vuruyor?
<laughs> Tahta kılıç.
Ne vuruyorsun oğlum? Ne vuruyorsun? Bana ne vuruyorsun? Neden beni aşağı ittin Fatih ya?
Ben mi ittim lan, sen ittin.
<laughs>
Sen beni ittin Enes. Ne yapıyorsun?
Fatih.
Ne?
Merhaba.
Ne?
Görüşürüz. Lan bir de kendisi vuruyor.
Lan kazmam öldü.
<laughs> Kazması öldü.
<laughs> Kazmam öldü. Dur bir. Şimdi yapmamız... Enes ya vurma. Enes vurma.
Vurdu. Ben yokum burada, ben yokum.
Oo. Nerede acet? Neyse.
<laughs>
Şimdilik vurmakla uğraşamayacağım.
O yüzden ben vuracağım.
Enes vurma bir. Lan ne yaptım ben?
Ne yaptın?
Bilmiyorum.
Ne?
Hiçbir şey. Lan ne vuruyorsun? Ne vuruyorsun oğlum?
Tamam. Enes'ten intikamımızı aldık. Şimdi. Ya Enes vurma vurma.
<laughs> İntikam alana kadar seni öldürmeye çalışacağım.
Ya.
Tamam, intikamımı aldım.
Enes artık vurma bak.
Tamam. Ama sen de bana vur.
Ama intikamımı almam lazım. Enes dur bir, intikamımı alacağım, intikam. İntikam.
<laughs> Ben kendim aşağı atladım.
Neyse. Yiyor. Ama ölmenin suçu olarak.
Sesim zor.
No. No. Düzelt. Düzelt. Enes düzelt.
Ama sen beni öldürüyorsun.
Düzelt.
Düzeltirsem öldürmeyeceğim.
Yo. Ödeşmek için öldüreceğim.
Ben sana da ben sana ah! Amacı bu aradan gitmekti.
Enes düzelt bu arada.
Yuh.
Enes düzeltir misin?
Tamam ya.
Hadi düzelt hemen. Ben de bari birazcık blok kırayım.
Şu aptal buğdayınızı alın. Nereye sokacaksınız sokun.
Buğdayları da koy.
Daha bana gelmedi mi? Ha, bana gelmiş.
Tamam, Enes düzeltti. Aferin ona. Nasıl, nereye?
Yay! Aferin oğlum.
Tamamdır.
Lan Fatih neden bana vurdun?
Ben etmedim ki. Sen kendin düştün.
Ben kendim düşmedim.
Evet.
Sen beni ittin.
İtmedim Enes. Nasıl iteyim?
O yüzden bu suyu alacağım.
Enes var şu otomatik cobblestone jeneratörü kıralım. Yani yok edelim.
Neden? Neden?
Yani çünkü hiçbir işimize yaramayacak. Ben de bari birazcık daha blok kazanayım.
Fatih yanlışlıkla yaptığım şeye baksana be. <laughs> Sana gerek yok Fatih. Ben atlarım.
Görüşürüz.
<laughs> Ben atlarım.
İyi oldu. İyi oldu bu arada. İyi ki de atladın çünkü ben sana atacaktım. Şimdi birazcık daha blok kazacağız. Daha sonradan da işimiz bitiyor.
Zombi sesi mi duyuyorum?
Evet.
Ha, zombiler. Ne vuruyorsun? Zombilere...
Kırma.
Ya zombilere yardım etmek istedim. Neden yaptın bunu?
Kırma Enes, şuraya kırma.
Tamam ya. Tamam. Ya.
Şimdi oyunumuza devam edelim. Şimdi bak. Şimdi yapmamız gereken tek şey toprak kazanmak. Yani sen orayı kır. Toprağımız var mı ben bir bakayım. Biraz envanterimi düzelteyim. Bu normal sandıkta mı? Evet. Normal sandığımızı bir alalım. Şuraya tüm eşyalarımızı bir atalım. Bayağı bir ama bayağı bir.
Çal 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 çal. Hepsini koy öyle çalayım. Hepsini koy öyle çalayım, bekle.
Ne?
Her şeyi koydun mu?
Ha, şu gereksiz olan muhteşem çapayı dağıtayım bari.
Yo. Ne? Nereye?
Sen benim eşyalarımı çalıyorsun lan. Zaten aslında ortak zaten ama.
Hayır. <laughs> Aslında ortak zaten ama. Ama yani. Ama.
Toprak.
Zombiler. Hayır ölme. Ölme zombi ölme.
Oh, Allah'tan vurmadı. Pumpkin. Enes orada.
Ya ben hiçbir şey yapmadım ki, sadece kılıçla sana doğru havalı havalı yürüdüm.
<laughs> Aynen kardeşim.
Dur. Bir saniye.
Şimdi ne yapıyorsun Enes?
Mükemmel bir şey yaptım. Bunun eline çapa verdim.
Enes bunu elmastan yapmalıydık.
Tamam.
Elmas bulmamız.
Elmastan bir tane çapa. Elmasımız var mı hiç?
<coughs> Yo.
Peki demirimiz var mı?
Yo.
Peki pekimiz var mı?
O ne?
Peki işte.
Peki'miz var. Ama peki yok. La. Ametist çıkmış ya. Aa! Güzel bir akselot.
Aksiyot mu çıktı?
Yo, çıkmadı. Enes el... Ya.
Aa, Fatih. Dur koydum suyu, tamam tamam.
Lan iki tane var.
Fatih almak zorundayım. Zorundayım. Asla vermem Fatih.
Enes koy şuraya ya.
Ya Fatih ama akselot.
Enes akselot o kadar da önemli bir şey değil. Koyar mısın?
Önemli bir şey.
Koyar mısın?
Üzgünüm. Üzgünüm. Hayır, hayır. Öldürme Fatih.
Evet.
Öldürme.
Enes koyar mısın artık şu tarıma su?
O zaman altındaki bloğu kapat.
Ben niye kapatıyorum? Sen kapat.
Dur Fatih. En yakın sürede koyacağım. Bekle.
Aynen kardeş. Oğlum sen aksiyon şuradan çıktığında ölecek. Kafanı söyleyeyim.
Hayır, aşağı inme.
Enes aşağı zaten aksiyon atladı la.
Ne?
<laughs>
Atladı mı?
Yani ne yapıyorsun ya Allah aşkına?
Şaka yapma.
Yo, şaka değil, cidden atladı.
Diğeri öldü mü?
<laughs> Öldü dedik ya.
Ha.
Ama Enes çok iyi atladı ha. Söyleyeyim en başta. Ne? Bana niye geliyor? Enes balkabağı niye koyuyorsun?
Artık kaçamazsın buradan. Kaçamazsın buradan, asla kaç. Aa, kaçın!
Mumun.
<laughs> Kaçın! Kaçın!
Enes sende kaç tane balkabağı var?
<laughs> Aa, iki tane daha var. Kaçın!
Enes koyma koyma Enes koyma.
Kaçın! Bizi yakalayacak, öldürecek, gebertecek.
Aslında öldürmek doğru ama neyse.
Hadi bu arada bir daha Gold gelirse.
Şimdi şuradan
Lan bekle. Vurma ya.
kır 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 çit. Dur şuraya bir taş. Heh, tamam. Baltayla şunu yok edelim. Tamamdır. Daha sonra bu lan tavuk.
Umarım daha fazla tavuk gelir.
Enes'in tipini görmek istiyorsanız daha çok var. Ya da şimdi mi gösterelim? Hayır tabii ki de.
Eğer bu video kaç like alırsa beni görün.
10.
Tamam, 10 like verin.
Hayır 5.
5 like verin.
Aynen 5 like.
Zaten 10 abone Fatih. Zaten kanalın 10 abone.
Bir de bir abone atarsanız.
Yani herkes abone olursa anca olur.
Ve bir de artı bir abone ve 5 like gelirse tabii ki de. O chest. Ooo pantolon.
Pantolon mu?
Benimkiler eskilmişti ya.
Bana verebilirsin pantolonu.
Kullanalım.
Eski pantolonunu bana ver.
İnşallah kaskını bana vereceksin.
Ne?
Kaskını bana vereceksin.
Senin zaten kaskın var.
Ama kırılmak üzere.
Ne kadar kırılmak üzere?
Onu gösteremiyorum maalesef.
Tamam.
Güzel iş birliği.
At.
Neyi? Attım pantolonu.
Hayır, kendi kaskını da al.
Yo, kask atmayacağım.
Ne?
Evet öyle bir şey söyledim.
O zaman al pantolonu, ver kaskını.
Yo, iade yoktur.
Brrr, kazmayla vurdum lan sadece.
Gel.
O zaman çok birazdan videoyu bitireceğiz. Bari PvP yapalım. Tamam. Bu yine öldü lan. Oh! Neyse, videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Enes, Enes vurma.
Gel buraya.
Enes bir dış yapacağım.
Ay kırıldı. Kürekle dal. Kürekle.
Neyse, videoyu umarım beğenmişsinizdir.
Ver kaskımı.
O zaman görüşürüz.
Kaskımı geri ver.